Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon, Suudi Arabistan'ın Dışişleri Bakanı Adil el-Cübeyr ve İran Dışişleri Bakanı Cevad Zarif'i arayarak bölgede tansiyonu düşürmelerini istedi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Sözcüsü Stefan Dujarric, Ban'ın tarafları aradığını açıklayarak bu gelişmeleri Genel Sekreter son derece yakından izlemekte ve sanıyorum bölgedeki bütün dini ve politik liderleri arayarak yangına körükle gitmemeleri, bölgede farklı dini gruplar arasındaki tansiyonu yükseltecek açıklamalar yapmaktan kaçınmalarını söyleyecektir dedi. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Adil el-Cübeyr'le de görüşen Ban, idam cezasına ilişkin daha önce Suudi yetkililerle görüşmesine rağmen Şii din adamı El Nimr dahil elli sekiz kişinin idam edilmesinden duyduğu hayal kırıklığını aktardı. Ban, Riyad'ın Tahran'la ilişkilerini koparmamasının da endişe veren bir tutum olduğunu dile getirdi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon, İran Dışişleri Bakanı Cevad Zarif'i de arayarak idam cezalarına karşı olduğu yönündeki görüşlerini yineledi ancak Tahran'daki Suudi Arabistan Büyükelçiliğine yapılan saldırıyı da kınadığını belirtti. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri taraflardan bölgedeki durumu daha da kötüye götürecek açıklamalardan kaçınmalarını da istedi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Sözcüsü Stefan Dujarric, Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi Stefan de Mistura'nın Tahran ve Riyad'ı ziyaret ederek tansiyonun düşmesi için temaslarda bulunacağını da açıkladı. Birleşmiş Milletler Özel Temsilcisi Mistura temaslarına bugün Riyad'la başlayarak ardından Tahran'a geçiyor. Diplomatik arabuluculuk girişimleri sürerken Şii toplulukların tepkileri ise devam ediyor.